Eğer şarkıcıyı biliyorsam yazarken, ki ben mutlaka bilerek yazmayı seviyorum. Hani hep diyorlar ya, siparişle söz yazılır mı? Evet, siparişle söz yazılır. Çünkü ben kimin söyleyeceğini bilmek zorundayım. Yani kadın mı, erkek mi, genç mi, kaç yaşında, ne yaşamış, karakteri nedir, işte yumuşak biri mi, sert biri mi, isyankar mı? Hani nedir? Önce onu tanımam lazım. Tanıdıktan sonra onunla konuşuyorum. Yani hayatında neler yaşadığını, ilk defa çalıştığım biri ise özellikle mutlaka tanımaya çalışıyorum. Ondan sonra şarkıyı yazarken tabii ki her şeyi hani kendi yaşadıklarımı ya da onun yaşadıklarını yazmama imkan yok. Yani her zaman oradan bir şey yakalayamayabiliyorsunuz ama ben çok etrafımdaki insanların hayatlarını izleyen, gözleyen, dinleyen biriyim. Ve oradan çok hikaye çıkıyor. Çok enteresan insan hikayeleri var. Tabii ki çok geniş çevrem, arkadaşlarım, onların tanıdıkları, onların anlattıkları hikayeler. Hepsi o kadar ayrı ve farklı ki ve ben her zaman onları ilgiyle dinlerim ve hep aklımın bir köşesinde hatırlarım. Bu da böyle bir şey yaşamıştı bu insanda diye. Bir gün gelir mutlaka o hikaye bir yerde yerini bulur bir müzikle.